Evet, kafanız karıştı değil mi? En son ikinci bölümü izlemiştiniz, bitirmiştiniz ve bu harita böyle değildi. Ee, Sovyetler Birliği'ni çoktan yenmiştik ve savaş hazırlığı yapıyorduk. İngiltere'nin falan sınırına asker çekiyorduk. Bütün Avrupa'ya asker çekiyorduk. Niye böyle oldu? Arkadaşlar ben ikinci bölümün sonunda, izlediğiniz o bölümün sonunda save almayı unutmuşum. Bu yüzden birinci bölümün sonundan tekrardan başladım. Hızlı hızlı oynadım. Bu sefer daha iyi oynadım ve sadece Sovyetler Birliği'ne odaklanarak arkadaşlar Sovyetler Birliği'nin tamamını aldığım, alabileceğim bir e, save oynamış oldum. Hızlıca şimdi bütün bu toprakları almaya çalışacağım. Ondan sonra üçüncü bölüme, e, ikinci bölümün tam olarak oynayışıyla olmasa bile yakın bir oynayışıyla başlamış olacağız. Kusura bakmayın. E, yapmışız bir hata. Save almayı unutmuşuz. En azından direkt bütün seriyi çöp etmektense girip tekrar oynadım ve e, bu video serisinin çöp olmasına izin vermeyerek dostlarım tekrardan e, oynamış oldum. Umarım e, daha iyi bir toprak alışı gerçekleştiririz buradan. Evet, devam ediyoruz. Az önceki klipte ne oyun ne olduğunu anladınız arkadaşlar. Ufak hatalar yaptık maalesef. Şu anda tam olarak size bıraktığım durumda değilim. Ee, onun yerine nasıl bir durumdayız? Şu anda Rusya içerisinde bir adet bile düşman toprağı yok. Fakat Moğolistan'da bir Avusturya Macaristan unutmuşum arkadaşlar. Bununla savaşacağız oyun başladığı gibi. Hemen buradan line attack vereyim hatta. Ee, buralarda askerlerimi çektim. Buralara askerlerimi çektim. Buraya askerimi çektim. İspanya'da bu sefer daha fazla toprak elde ettim. Fakat oraya asker çekmeyeceğim. Ekipmanıma yazık olacak. Ee, İtalya'ya asker çektim. Balkanlara çektik. Ee, Polonya, Baltıklar ve Finlandiya'da asker çektim arkadaşlar. Şu anda savaşa hazırım. Bu fokus bittikten sonra uçaklarımız yerinde mi? Uçaklarımız da yerinde arkadaşlar. Bu fokus bittikten sonra gün pat çat hızlıca e, bu birleşmiş Haçlılara karşı savaş açacağız arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Son kalenin üzerine doğru yürüyoruz arkadaşlarım. Eee... Direkt bütün bu Avrupa İttifakı'na dalacağım. Korkunç mu? Korkunç. Ama Allah'tan yanımda hem Meksika hem de Amerika olacak arkadaşlar. Bu çocuklar şu an İngiltere'ye oyalıyor. İngiltere hazır oyalanıyorken arkadaşlar hızlı hızlı biz işimizi göreceğiz. Hızlı hızlı topraklarımıza ilerleyeceğiz. Hatta abi Mısır üzerine bile ilerleyebilirsiniz. Hiç problem değil. Mısır üzerine dahi ilerleyebilirsiniz abi. Hiç problem değil. Pers'i çağırmayacağım. Bu yüzden Hindistan gibi bir sıkıntımız olmayacak. Ve evet, savaş başladı abi. Girebileceğimiz en büyük savaşa girdik abi. En büyük savaşa girdik. Hızlıca Moğolistan üzerine taarruza geçiyoruz. Bir yandan gidebileceğim fokuslar var mı? Aha, bir yerler korlanıyor ama şimdilik korlanmasın. Hayır. Şimdilik oralar korlanmasın çünkü şimdilik korlarsam ee, Hindistan cephem açılır. Şimdilik korlanmasın. Bu arada var ya, adam birçok yerde deli gibi paket yedi. Bir de üzerine hemen bunları declare war atalım abi. Ee, Line attack başlasın. Fevzi Paşam, siz de line attack verebilir misiniz acaba? Of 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 of. Direkt dağıttık arkadaşlar burayı. Direkt dağıttık.
Direkt dağıttık buraları. Air Doctrine verebiliyor muyum? Verelim. Air Superiority buff alalım birazcık. Ardından abi tarım full destek tarıma. Tarıma full destek. Köylümüzün yanında olacağız abi. Köylümüzün yanında olacağız. Hatta bir yandan da bizim çocuklara da buff vereyim. Ekonomik statüsü, statümüzü de geliştirelim. Ee, önümüz çok boş ya. Burada da taarruza geçebiliriz bu arada. Evet, önümüz bayağı boş. Yani düşündüğümden daha kötü şu an adamların durumu. Direkt buradan da taarruza geçelim. Ekipman bol zaten. Devamlı taarruz edelim o zaman. Şu an karşımızdakiler çok bu duruma önem vermiyor gibi duruyor ama yani canınızı okuduğumda anlayacaksınız ne olduğunu. Ay baksana, İtalya'dan doğru ilerliyoruz. Buradan bile ilerlemeye tenezzül etmediler şu an. Yani bu Haçlılar bir yere gelmiş ama arkadaşlar şu anda Avusturya'dan başka öyle kıçı tutuşan yok. Avusturya'nın da cephesindeyiz diye galiba kıçı tutuştu. Vallahi kardeşim ayağınızı denk alın. Bir anda kapatılırsınız ha. Vallahi olursunuz. Finlandiya sana da line attack vereyim hadi. Moğolistan ne oldu? Burada da güzel gidiyoruz. Ulan Batur'u falan alayım hatta. Bu adam supply'sız kalsın burada. Ee, sıkışmış division'ı temizleyeyim. Burası ne oldu? Burayı temizlemişiz. Hatta Süveyş kanalını da geçmişiz. Buradan devam edeceğiz. Paşam siz hepiniz buraya gelin. Heh, tamam, hepiniz buraya geliyor musunuz? Çok iyi. Burada ne oldu? Belgrad'ı zorluyoruz. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım. Let's go. Yukarı yukarı ilerleyin çocuklar. Doktrin verebiliyor muyum? Doktrinin fulldü zaten. Full evet. Bir yandan da tank yapacaktım ama tanka da pek ihtiyacımız yokmuş gibi duruyor arkadaşlar. Aslında tank yapmıştım. Tankım hazırda bekliyor. Oo. Hayır ya. Hayır ya. Ee, veba yayılıyormuş arkadaşlar. Salgın hastalıklar başlamış e, ordumuzun arasında. Salgın hastalık bulaşmış. Çok fazla dünya savaşı çıkardık. Çok fazla pislik var ya dünyada. Ee, salgın hastalıklar çıktı şu anda. Umarım çok da uzun sürmez bu işler. Ee, biz bu Baltıklara vuruyoruz ama ooo, karşımızın hava kuvvetleri hiç de boş değilmiş arkadaşlar. Hiç de boş değillermiş. Bizi tutuyorlar birazcık. Hadi bakalım kardeşim. Dişli rakipsiniz. Göreceğiz ne kadar dişlisiniz. Yürüyün abi, yürüyün yürüyün. Mısır ele geçirin. Mısır istiyorum. Mısır benim olacak. Oyunda Cemal Paşa yok ama ee, Cemal Paşa da görür belki Mısır aldığımızı, geri gelir. Buraya gir abi. Buraya gir abi. Paketleyin buraları. Burada hava üstünlüğü var mı? Yokmuş. Hemen çekelim abi havayı. Hemen çekelim. Hiç sıkıntı yok. Hemen çekeriz abi havayı. Sen buradan gel. Sen buradan gel abi. Keser daha yakın olsun. Fighter'ları da ver abi. Çok güzel. Ee, ardından bak bir güzel paket daha attık. Direkt abi Habsburg'ların direkt kafasına indirdik şu anda ya. Oo, direkt tüfek eksiğim deli gibi çıktı. Verdiğim bu taarruz deli gibi tüfek eksiği yarattı arkadaşlar bende. Ekonomiyi kapatsak. Limited Export'a düşüreyim kendimi. Heh, tamamdır. Abi çelik şey yapmayalım millete, satmayalım çeliği. Çeliği millete satmayalım ya. Evet evet satmayalım çeliğimizi. Bu arada tekerlek durumumuz da bayıldı arkadaşlar. Tekerlek durumumuz da bayıldı. Kolonilerimizden tekerlek geliyordu ya, artık onlar gelmiyor. Devamlı konvoy raid diyoruz. Kolonilerimizle bağımız koptu abi, hiçbir şey alamıyoruz.
Ee, Fevzi Paşa'nın taarruzu iyi gitmiyor. Fevzi Paşa dursun. Fahrettin Paşa'nın taarruzu çok iyi gidiyor. Fahrettin Paşa taarruzu devam edebilir. Fahrettin Paşa'm siz bir şöyle bir durun. Heh. Ben sizi bir düzgün bir cepheye oturtayım. Ondan sonra abi taarruza devam edin. Hatta mesela burada ilerleyin. Niye ilerlemiyorsunuz? Ben anlamadım. Yani tüfeği siz dert etmeyin. Asker elindeki tüfeği kullansın. Asker elindeki tüfeği kullansın. Paketlerini atsın. Hiç sıkıntı yok. Hatta ben size uçak vereyim. Çok üzgünüm uçak vermemişim. Hemen uçaklarımı yakınlaştırayım şöyle şöyle. Hmm, mükemmel. Yaklaştır biraz da fighter yaklaştır. Var mı fighter'ım kesim? Oo, sıkıntı. Vallahi sıkıntı. Epidemi büyüyor abi. İyice epidemi büyüyor. Hemen epidemiye bir el atalım. Ordumuz iyileşsin. Salgın hastalıklara karşı savaşalım abi. Paşa sen iyi ilerledin de birazcık daha ilerle be. Birazcık daha ilerlemeni istiyorum. Yürü yürü. Buradan doğru yürü. Venedik'ten doğru yürü abi. Hızlıca Avusturya'nın etrafını sar. Sen Viyana'ya rushla. Sen de buraya doğru rushla. Şu an Avusturya'nın hali hal değil gibi duruyor arkadaşlar. Hiç de hali hal değil gibi duruyor. Yukarıya doğru bir line attack verelim şu şekilde. Line attack'ımız devam etsin. Tüfeği bir şekilde kapatırız kardeşim. Ordu. Tüfekten yana korkunuz olmasın. Size başkomutanınız tüfek bulur. Siz yeter ki savaşın, siz yeter ki taarruz edin. Hiç sıkıntı yok. Bu arada İspanya'yı kaybettik arkadaşlar, bu da çok sıkıntı. İspanya'yı kaybettiğimiz için de bizim e, kaynaklarımız bayıldı. Bayağı bir kaynağımız vardı. İspanya'yı kaybedince bu bayağı e, azaldı. Moğolistan ne oldu? Bu cephede ne çökmez cepheymiş be. Şu cephe çökse de askerlerimi kaçırabilsem buradan. Hiç Moğolistan'da asker savaştırmak gerçekten istemiyorum yani. Yazık günah. Neyse devam. Ee, buradan ilerleyemiyoruz. Burada durmuşuz. Burada kalmışız. Burada kalmışız. Avusturya çöktükten sonra ki büyük ihtimal çökecek. Hiçbir şey yok gibi duruyor Avusturya'nın. Ee, Polonya'yı falan hallederiz arkadaşlar. Avusturya bakın yüz altmış iki çökmüş zaten şu anda. Yakında birazcık daha çöker abi. Avusturya çöktükten sonra bizim kafa rahat. Prag'a doğru ilerleyin çocuklar. Prag'a doğru ilerleyin. Avusturya kardeşim sen hiç bu ülkeyi e, birleştirmeyecektin abi. Hiç o kuklalarını falan birleştirmeyecektin abicim. Sen ayrı gayrı takılacaktın. Gün geldiğinde ben seninle görüşürdüm abi. Bir şekilde çözerdik bunu. Ama şimdi sen birleştin abi. Ben senin çocukların hepsini anneksleyeceğim. Hepsini anneksleyeceğim. Benim için bir yere getirdin. Daha iyi yaptın benim için. Hemen burada bir yere getirelim. Oh mükemmel. Oo burada paketler mi var? Kes bu paketi. Kes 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 kes. Çok güzel. Ee, bir yandan contact with, contract with Müslüm diyoruz. Ee, mekanik nerede benim? Bir mekanik vardı korlama. Aslında acaba korlasak mı ya? Finlandiya çöktü mesela çünkü. Finlandiya çöktükten sonra buradaki ordumuzu da birazcık kaydırırız bir yerlere. Prag'ı da almışız bu arada. Avusturya Macaristan yüzde doksan altı kapitüle şu an. Avusturya öldü öldü diriliyor şu anda abi. Öldü öldü diriliyor. Linz'i alalım düşer belki. Wels'i al. Linz'i al. Yürü yukarı git. Böyle gel Krakow'u al. Şu Krakow niye sendeyse. Krakow'u da alın. Krakow da büyük şehir kardeşim. Krakow'u da alın. Uçak taşıyalım hemen. Hemen uçak taşıyalım abi.
Evet, Avusturya bayıldı arkadaşlar. Avusturya'nın bayılması demek koskocaman bir boşluk açıldı demek. Mükemmel. Şimdi işte ee, açılan bu yeni hattan hızlıca abi Avrupa'ya sürükleyebilirim ordularımı. Hemen abi Prusya'ya şöyle bir cehennem azabı yaratayım abi. Hemen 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 abi. Hemen koşun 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 koşun. Şöyle Prusya'nın abi üzerine üzerine yürüyelim. Prusya'nın üzerine üzerine yürüyelim abi. Koş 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 koş. Hemen abi Münih'e gir. Hemen. Yürüyen girsin. Yürüyen gel girsin abi bir yerlere. Yürüyen girsin abi bir yerlere. Burası ne oldu? Prusyalılarla uğraşıyorsunuz. Tamam uğraşın. Sıkıntı değil. Uğraşın. Ee, siz de atak verin. Fevzi Paşa'm siz de atak verin. Kimse ordusunu çekemesin. Hızlıca Polonya'ya falan da düşelim abi. Kimse ordusunu çekemesin. Yukarı kay, yukarı kay, yukarı kay. Ee, burada durum nasıl? Yürü yukarı, yukarı yürü. Yürü, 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 yürü. Herkes yukarı yürüsün abi. Uçaklarımızı daha yakından çekelim. Uçaklarımızı çekelim. Biraz da fighter kaydırayım. Biraz da kes kaydırayım abi şöyle doğru Münih'e doğru. Oh mükemmel. Çocuklarımıza tam destek veriyoruz. Tam destek veriyoruz. Yukarı yürüyün. Siz de yukarı yürüyün. Kim düştü? Oo, Estonya düşmüş. Estonya. Kardeşim diğer Baltık kardeşlerinin de yaşayacağı şu anda senin yaşadıklarının aynısı olacak. Hiç merak etme. Bunu sadece sen yaşamıyorsun. Hatta direkt senin bütün bu Haçlı ittifakın yaşayacak bunu. Kardeşim bize karşı olmayacaktınız. Bizimle olacaktınız. İşte böyle sizi düşürmeyecektim. Yani size birazcık daha acırdım belki benimle olsaydınız ama size şu an hiç acımıyorum dostum. Gidiyorsunuz çünkü hepiniz. Doktrin gidebiliyor muyum? Gidemiyorum. Ee, Special Forces verelim birazcık. Belki piyade tümenlerime abi Ranger veririm. Ranger iyi buff veriyor şu an. Ranger versek ne olur? Eksik bile olmadı. Çok iyi abi. Bir de üzerine var ya deli gibi buff aldık. Şu anda çok iyi. Gerçekten güçlü bir Osmanlı İmparatorluğuyuz arkadaşlar. Hatta şu Königsberg'i de orada kapatırsam Polonya'nın düşüşünden ardın, düşüşünün ardından Almanya'nın da çok ee, bir şeyi kalmayacaktır. Yürü yürü Fransa'ya doğru yürüyün abi. Yürüyebildiğiniz her yere yürüyün. Bu arada uçaklarımız artık bana mısın demeye başladı arkadaşlar. Uçaklarımız çok iyi çalışmıyor. Litvanya da düştü çok iyi. Königsberg'e doğru yürüyün oğlum. Königsberg'e doğru yürüyün oğlum. Yürü yürü yürü. En azından var ya şu Baltıkları falan temizleyebilsem Fevzi Paşa ve ordusu boşa çıkacak. Hepsini Fahrettin Türkkan'da bir birleştirdik mi arkadaşlar? Bu iş bitti. Gerçekten bu iş bitti. Haçlılar için bu iş bitti denilebilir arkadaşlar. Gerçekten denilebilir yani. Şu anda biz atalarımızın intikamını alıyoruz abi. Evet, Letonya da bayıldı. Hemen abi bu arda kalan paketleri kapat kapat kapat. Yürüyün yürüyün gidin bakayım buradan. Git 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 git. Fall of Warsaw, Warsaw, Fall of Munich. on beş dakika önce düşen yerlerin bildirimleri şimdi geliyor. Gazeteleriniz de artık yalan sıkmaya başladı Avrupalılar. Gazeteleriniz de yalan söylemeye başladı. Hayırdır? Hani siz doğrucuydunuz? Ne oldu? Gazeteleriniz de yalan sıkmaya başladı.
Türkler nasıl geliyorsa artık. Gazeteler bile yalan söylemeye başladı arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz demek ki. Hemen abi aşı çalışmalarına girişelim. Oo oğlum Libya'yı falan almışım. Ne oluyor? Ben ne yapıyorum ya? Vehip Paşa sen ne yapıyorsun ya? Bir Etiyopya'ya git bakalım. Özlemişsindir oraları. Gerçi bu senaryoda hiç gitmedin Etiyopya'ya ama olsun olsun sen bir git yine. Buradaki kim? Yine Vehip Paşa. Yürü yürü Vehip Paşam. Yürü yürü yürü. Devam devam. Durmak yok. Türkiye dura- durmak yaraşmaz. Yürü bakalım. Evet. Fevzi Paşam boşa çıktı. O zaman Fevzi Paşa'yı buna birleştir. Böyle birleştir. Hadi böyle birleştirelim. Direkt Fevzi Paşa'nın bütün kuvvetleri arkadaşlar birleşsin Fahrettin Türkkan'da ve hepsi artık buraya gelsin abi bir kere. Yürüyün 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 yürüyün. Esat Paşam sen de paşam böyle gel bakalım. Hiç yamuk yumuk durma. Aşağı doğru inmeye çalış bakalım. İnebiliyorsan in. Fevzi Paşam birleş çabucak. Bütün uçaklarımı kaydırıyorum şimdi bu bölgelere. Bütün uçaklarımı abi Berlin semalarına kaydırıyorum. Bütün uçaklarımız çalışsın burada. İngiliz uçakları bizi yenemez kardeşim. Türk'ün gücünü küçümsediler. Türk geri geldi kardeşim. Yalnız biz de nasıl konuşuyoruz? Bütün milliyetçi damarları oynuyorum değil mi arkadaşlar? Gerçekten milliyetçi damarları iyi oynuyorum değil mi? Evet buyurun abi line attack. Versek mi bir line attack daha ya? Evet abi. Ver line attack. Let's go. Tank bile yapmadık ha. Deli gibi bufflıyız vallahi. Deli gibi bufflıyız, tank bile yapmadık arkadaşlar. Tanksız tunksuz gidiyoruz abi. Gün patçat ilerliyoruz. Hamburg'a doğru git. Buraya doğru git. Böyle git. Tüfek eksiğim kapanmış neredeyse. Güzel. Öyle çer çöp çocukları düşürdük ya. Tüfek eksiğimiz rahatladı. Ee, Persia'yı anneksliyorum. Persia'yı anneksliyorum abi. Bir yerleri core'layalım artık. Core'a ihtiyacım var çünkü artık yeter. Core'lama zamanı geldi abi. Ee, hemen yeni şeyimize gidelim. Bu donanmayı bir şekilde geçirmem lazım bu arada. Deneyeceğim bir şekilde donanmamı geçirmeyi. Heh. Yürüyün bakalım çocuklar. Dolaşmaya başlayın. British North Africa düşmüş bu arada. Çok iyi. Fall of Berlin, Fall of Frankfurt. Kardeşim bunlar daha sizin iyi günleriniz. Bunlar sizin daha iyi günleriniz. Daha beter günleri de göreceksiniz kardeşim. Wilhelmshaven'a doğru ilerle. Amsterdam'a doğru ilerle. Hemen abi e, aşı çalışmalarımıza devam edelim. Aşı çalışmalarımıza devam edelim. Levant'a çıkarmayamışız. İngiliz. Boşa deniyorsun be. Boşa kıvranıyorsun İngiliz. Gel gel. Filistin'e çık gel. Çık çık. Ben sana haddini bildireceğim oğlum. Ben sana haddini bildireceğim. Eski günleri özlemiş olabilirsin İngiliz ama biz eski günleri senden daha iyi, daha çok özledik. Buna emin olabilirsin kardeşim. Hem de bu yeni gelecek günler eski günleri çok aramanı sağlayacak İngiltere kardeş. Uçaklarımızı verelim buraya. Uçaklarımızı verelim buraya. İyice abi Batı Almanya'da uçak etkimiz sürsün. Bav- Bavyera da bayıldı. Bir yerleri daha core'larım abi. From Danube to the Tundra diyedik evet. Altaylardan Tuna'ya dedik abi teknik olarak. Hindistan'ı tut abi. Hindistan asker gelmesin. Persia'yı annexledik az önce Focus'la birlikte. Abi en son Amsterdam'a sağ tık atmıştım. Amsterdam'a ordu koşa koşa gidiyor şu anda.
Enver Paşa istedi orada olmalıyım diye diye orada şu an gidiyor Amsterdam'a doğru. Oo, Paris'e de girmek üzereyiz arkadaşlar neredeyse. Hem aşağıdan hem yukarıdan. Rhine Federasyonu da düştü. Çok iyi. Şimdi bir dakika, ordu düzenleme vakti. Ordu düzenleme vakti abi. Herkes bir gelsin şuraya. Bir düzen bulun kendinize çocuklar. Buna vur, bunu bir indir aşağı. Yürü buraya, yürü buraya, yürü buraya. Hadi bakalım, hadi bakalım. Birleşin çocuklar. Eyvallah, eyvallah. Eastern Mediterranean mı? Ne oluyor? Oo. Buraya fena çıkarmamışız. Yakup Şevki Subaşı Paşam. Efendim siz bir Maraşel'den ayrılın efendim. Ee, Fahrettin Paşa'dan bir ayrılın. Siz gelin burayı bir daha temizleyin bakalım. Danimarka'dan doğru burayı geri kurtarmışlar. Kurtardıklarını sanıyorlar veya. O kurtarmayı bir bozun efendim. İlerle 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 aşağı doğru kayın. Layant'a devam. Layant'a devam. Ee, hemen uçaklarımı kaydırayım ben buraya. Hemen uçaklarımı kaydırayım ben buraya. Kaydır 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 kaydır. Kaydır kaydır kaydır. Çok iyisiniz çocuklar. Çok iyisiniz. Yürü abi Amsterdam'a. Yürü abi Amsterdam'a. Yürü abi Lüksemburg'a. Daha fazla asker çekimlerine izin vermeden arkadaşlar bunların hepsini kapitüle etmeliyiz. Aksi takdirde burası deli gibi asker dolacak. Çünkü karşımızdaki ittifak çok kalabalık. Deli gibi askerleri var. Ve her yerden asker çıkıyor. Bir an önce hepsini düşürmem lazım. Bir an önce hepsini düşürmem lazım abi. Evet, Hamburg'un da canını okumuşuz. Yukarı yukarı ilerliyoruz. Çekebileceğim uçaklar mı var? İtalya civarında hala boş uçaklarım varmış. Onları Northern Germany'ye çekiyorum. Ee, burada çekebileceğim havalimanı var mı? Varmış. Çok iyi. Ver abi Paris'e doğru da. Çok güzel. Bayağı bir yer korlandı bu arada. Bayağı bir yer korlandı arkadaşlar. Of, Belçika'da düştü. Belçika'da düştü. Şimdi de Paris'i de aldık abi. Let's go. Fransa'ya da düşürelim. Ondan sonra donanmam nerede benim donanmam? Benim çocuklarım nerede? Gelsinler buraya. Çabucak gelsinler buraya benim donanmam. İngiltere çıkmaya çalışacağız abi. Çıkabilirsek bir şekilde İngiltere çıkmaya çalışacağız. Yürü, Danimarka'ya da düşür. Buraya da git. Hızlıca abi, hızlıca, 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 hızlıca. Malmö'ye doğru ilerle abi. İskandinavları da fethediyoruz. Brest'e kadar git abi. Bordeaux'ya git abi. Paris'i aldık zaten. Gerisini de alalım. Burası ne oluyor? Veyip Paşa ama niye izin veriyorsunuz böyle olmasına buranın? Şu Beyrut'u falan geri alın lütfen. Beyrut'u falan geri alın lütfen. Oo, burada fena attrition yiyoruz. Ee, hatlarımız çok ilerlemiş arkadaşlar. Biraz geri çekilebiliriz. Hatlarımız çok ilerlemiş. Veyip Paşa biraz geri çekilebilirsin efendim. Biraz geri çekilebilirsin. Evet, Danimarka'da bayıldı. Yakup Şevki Paşam buyurun efendim. İskandinavya'nın üstlerine doğru ilerleyin. Alttan üstten abi. Esat Paşa yukarıdan. Sen de aşağıdan İskandinavya'nın da sonunu getirin. Brest'e doğru ilerleyin paşam. Bu arada Turan kurabiliyor muyum? Turan Empire kuramıyorum. Ç- e, çünkü e, almam gereken toprakları sadece şu an kontrol ediyorum abi. Owned değil. Owned olsa kurardık. Aa, işte bu sıkıntı. Cihat Paşam cevap verin lütfen. Siz seversiniz cevap vermeyi İngilizlere karşı. Hemen cevap verin Cihat Paşam. Hemen cevap verin.
Böyle İngilizlerin ee, çıkarmasını yiyip bayıldık demem kardeşim ben. Bayıldık demem. Hemen Cihat Çobanlı Paşam geliyor. on sekiz Mart'ta nasıl kıçınıza tekmeyi vurduysa bir kez daha vurmasını paşam çok iyi bilir. Paşam çok iyi bilir. O kıçınıza tekmeyi vurmayı çok iyi bilir. Hemen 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 abi. Brest'e doğru sağ tık mı atayım illa? Buyurun. Buyurun sağ tık Brest'e. Buyurun abi. Şu Boğdu'yu da alın. Şu Boğdu'yu da alın abi. Yürü yürü yürü. Yürü yürü şu Fransızları İngilizleri bir hallet. Benim donanmam nerede? Hala dolaşıyor musunuz çocuklar? Hala dolaşıyorlarmış. Neyse az kaldı az kaldı geliyorlar. Az kaldı geliyorlar. Bunu da yok et. Bunu da yok et. Güzel. Bir İngiliz çıkarması daha yok oldu. Uçak çektik mi çektik. Cihat Çobanlı Paşam buyurun efendim. Buyurun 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 buyurun. Limanları ele geçir. Adamların uçağı yok bir şey yok. Canlarını oku abi hızlıca. Sen de buraya doğru ilerle. İspanya'mızı da kurtaralım kardeşim. İspanya'mızı da kurtaralım. Reconquista atıyoruz abi. Reconquista atıyoruz. Sizin attığınız Reconquista'lara benzemez kardeşim. Bizim attığımız Reconquista daha esaslı oldu. Güzel güzel. Buralara da yürü. Hiç arkamızda birisi kalmasın arkadaşlar. Hiç arkamızda birisi kalmasın. Hızlıca temizleyin abicim şuraları. Mükemmel. Temizledik, çok güzel. Ardından ee, paşalarım bu bölge niye böyle oldu? Bu bölgenin de bir canını okuyalım lütfen. Hızlıca hızlıca hızlıca. Donanmam geldi mi? Geldi abi. İngiltere çıkmaya çalışacağız. Ama İngiltere çok fena abi. Nasıl çıkacaksın Sefa? Nasıl çıkacaksın? İngiltere gerçekten çok fena. Bu ne lan? Arkamızda birisi var. Kes bunu da. Arkamızda falan olmayın kardeşim. Burada arkadaşlar template'imi göstereyim. Şu şekilde bir template kullanıyorum. Ee, işimi bayağı görüyor abi. İşimizi bayağı görüyor gerçekten. Kullandığımız template. Baltıkları çıkarmadık bu arada. Gün geçmiyor ki Haçlılar durmuyor arkadaşlar. Haçlılar durmuyor gerçekten. Vallahi durmuyorlar. Yani inanılmaz adamlar. Gerçekten inanılmaz adamlar. Fahrettin Paşa'ma birleşin bakalım tekrardan. Bordo'yu aldık. Hatta birleşmeyin ya. Fahrettin Paşa'dan ayrılın. Heh. Sen e, abi gel buraya. Burayı temizle. Ardından Fahrettin Paşa'm siz şu artıkları bir temizleyebilir misiniz rica etsem? Şuradaki artıkları, kılıç artıklarını bir temizler misiniz şuradaki? Nereye çıkarmadık? Buraya çıkarmamışız. Cihat Paşa'm burayı halletti mi? Halletmiş. Bu arta kalanları da halletsin. Ondan sonra Baltık'a yollayayım ben Cihat Çobanlı Paşa'mı. Evet. Burayı da çözdük hızlıca. Çok iyi. Hemen abi paşam sen gel. Baltıklara git. Baltıkları temizle. Arkamda kimseyi görmek istemiyorum. Burası ne oldu? Hemen temizle abi. Hemen temizle. Hemen sağ tık şuraya doğru. Hatta burada da artıklar kalmış. Bu artıkları temizle. Hiç öyle artık martık kılıç artığı görmek istemiyorum abi arkamda. Arkamda bir tane bile kılıç artığı görmek istemiyorum. Bütün ticaretimin canını okudunuz kardeşim. Bu saatten sonrası canınızı okuma sırası bende. Canınızı okuma sırası bende. Ekonomi gideyim birazcık. Hiç ekonomi fokusu gitmemişiz bu arada adam gibi. Yeni tüfeklerden de üretelim abi. Tüfek eksiğim iyice artmış çünkü. Yeni tüfeklerden de üretelim. Bu pandemi de neymiş kardeşim ya? Neymiş oğlum bu pandemi? Hani halka yardım edeyim edeyim diyorum. Durum gittikçe kötüleşiyor. Neyse uçak çekelim buraya.
Uçak çekelim abi buraya. Hemen hemen gel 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 gel. Portekiz'e de çek, İspanya'ya da çek. Burada kimseyi bırakmayın abi. Burada kimseyi bırakmayın abi. Herkesi imha edin. Herkesi imha edin abi. Herkesi imha edin abi. Yalnız sen çok gittin abi. Çok öyle gittin. Paket yiyeceksin çok fena. Çok fena paket yiyeceksin abi. Birazcık etrafına da git. Burayı da yürü abi. Heh, çok güzel, tamamdır. Ardından ee, çıkarma planları ufaktan hazırlayabilirim. Paşam sen gel. Buraya git. Bir division gelsin Newcastle'a. Bir division gelsin buraya. Bir division gelsin buraya. Hadi bakalım. Çıkarma planlarımız hazırlansın. Ondan sonra arkadaşlar ilerleyeyim. Siz ne yaptınız? İsveç'i, Norveç'i kurtarıyorsunuz. Çok güzel. Abi yalnız ne biçim bir imparatorluğumuz var. Stability yerlerde abi. Ben tarıma falan mı ilgilenmedim? Tarım durumu nasıl? Tarım. Oğlum ben tarımı unuttum birazcık. Ekonomi de bayılıyormuş, tarım da bayılıyormuş yavaş yavaş bu arada. Biz el atmadık, el atmadık arkadaşlar. Hepsi ben de ölüyorum, ben de ölüyorum diyor şu an yavaş yavaş bana. Ama merak etmeyin, kurtaracağım sizi, kurtaracağım sizi, merak etmeyin. Şu paketleri bir kapatayım da. Oğlum ne paketler ne paketler kanka. Ne adam kestik, bu nedir gözünü seveyim, bu nedir ya? Bu nedir oğlum? Al sana gerçek Reconquista kardeşim. Müslümanları nasıl attıysanız buradan geri geldi Müslümanlar. Geri geldik abi, geri geldik. Geri geldik abi. Hemen abim sen de gel, buraya bir line attack ver. Koş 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 koş. Ondan sonra Fahrettin Paşam. Ee, Kazım Orbay Paşam kaysın. İsmet İnönü Paşam kaysın buraya doğru. Ee, Hafız Hakkı Paşam oraya kayıyordu en son. Donanmamız yeter mi bizim buraya ya? Ne olur yetiyor de. Allah'ın abi hayır ya, yetmiyor. Allah'ın aşkına yetiyor de diyecektim, yetmedi abi. Yetmedi abi. yüzde kırk sekiz yalnız var ya. Şöyle submarine raid atsak ufak bir bait olarak şuraya bir. Belki. Anlık anlık bir üstünlük alırım belki. Hop deneyelim. Dene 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 dene. E, şey uçak koyalım. Uçak koyalım. Evet, uçak koyabiliriz. Uçak koyalım abi. Evet uçak yet. Olur, Naval Strike verebiliyormuşum. Naval Strike verin. Naval Strike verin abi. Kaydır buraya. Kaydır buraya. Naval Strike verdik. Atabiliyor olmamız lazım. yüzde kırk sekiz var. Naval Strike işe yaramadı mı yoksa ya? Abi Naval Strike ne olur hadi. Çalış Naval Strike. Tamam çektim seni. Hadi gidin. yüzde kırk sekiz deme ama bana. Bana yüzde kırk sekiz deme. Kaç buradan. Submarine'lerimi batırıyorlar. Submarine'lerimi batırıyorlar ama ya. Tamam bir dur. Abi İngiliz donanmasını iki dakika oyaladığımız halde atamadım çıkarmayı. yüz otuz iki indi hatta şey üstünlüğüm. Of, işler kötüleşiyor beyler. İşler kötüleşiyor. Bu çıkarmayı atamazsak işler kötüleşecek daha da. Aha atıyoruz. Let's go. Tamam atıyorum. Kes oraya kadar veremem zaten kesi de. Hadi bakalım. üç division gidiyor. Çok bir şey yollayamadık.
Planı ani yaptım ya, çok bir şey alayamadım. Ah! Meksika bana mı daldı lan? Yok, bir an korktum Meksika bana daldı sandım da. Oğlum burada ne oluyor? Oğlum burada ne oluyor ya? Gözünü seveyim, burada ne oluyor? Avusturya Macaristan dirilmiş. Arkadaşlar late game değil mi? Her yerden bir şey yiyoruz. Late game olduğu için her yerden bir şey geliyor abi. İmha edin bunları da. Late game olduğu için her yerden bir şey geliyor. Umarım İngiltere anakarasını korumuyordur. Koruyor ama force attack. Koruyor ama force attack. Hadi oğlum lütfen. Hadi oğlum lütfen. Vur. Vur. Havalarını al. Kes çekeceğiz. Havalarını al, kes çekeceğiz. Hadi abi ne olur. Haydi abi ne olur. Havalarını da alıyorum. Gerçi havalarını da almaya tam ihtiyacımız yokmuş abi. Let's go. İngiltere anakarasındayız. Şimdi Fahrettin Paşam hızlıca gelmeniz lazım. Oyun crash yiyecek deme bana. Oyun donuyor arada. Çok fena donuyor oyun. Oyun ne olur crash yeme. Oyun sakın crash yeme oyun. Sakın crash yeme oyun. Ay bu ne kanka, Prusya'yı diriltiyorlar. Prusya'yı diriltiyorlar oğlum. Ee, Yakup Şevki Subaşı Paşam. Dön. Dön paşam. Dön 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 dön. Geri dön. Force Action beş geldi. Buraya git hızlıca. Bayağı da teknoloji gitmiyormuşum bu arada. Teknolojimize gidelim. Hemen koşun. Abi oyun var ya şu an kasmaya başladı arkadaşlar. Umarım crash yemem. Bu kasmalar hiç hayır alamet değil. Hiç hayır alamet değil gerçekten bu kasmalar. Crash yiyecek gibi hissediyorum kendime. Yürü abi İskoçya'ya doğru. Yürü buraya doğru. İngilizler hep siz mi çıkarmatacaksınız? Ne oldu? Ne oldu Paşinyan? Ne oldu? Ne oldu? Hep sen mi çıkarmatacaksın? Bold attack ver. Ee, Professor Officer Corps ver. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Doktrini fullleyelim. Uçakta da full doktriniz artık. Ve evet, bu iş biter abi. Bu iş biter. İngiltere düştükten sonra arkadaşlar bu iş biter. Meksika'ya da Amerika'ya da zırnık koklatmam. Çünkü benim verdiğim bu savaş, benim verdiğim bu ölüm kalım savaşı her şeyden ağır oldu abi. Her şeyden ağır oldu abi. Turan'ı kurma yolunda çok şey yaptık. Şu Berlin'i geri al. Hiç olmaz yani. Prusya kuruluyor falan kabul edemem böyle bir şey. Prusya'nın geri kurulmasına katlanamam abi. Prusya'nın geri kurulmasına katlanamam abi. Hızlıca yürü yürü aşağılara doğru. Tamamdır. G G ya, bitti. Bitti bitti. Bu saatten sonra arkadaşlar İngiliz İngiliz e, bitti yani. Kurtaramazlar bu saatten sonra. London Falls. Eee kardeşim. Küçümsedin bizi. Küçümsedin bizi kardeşim. Küçümsemeyecektin. Bizi küçümsemeyecektin oğlum. Bizi küçümsemeyecektin oğlum. Şimdi ben sınırımdan başlıyorum. Abi Serbiya benim. Romanya benim. Letonya benim. Estonya benim. Litvanya benim. Avusturya Macaristan tam benim. Polonya tam benim. Hollanda benim. Belçika benim. Lüksemburg benim. Fransa beklesin. Ee, Danimarka benim. Finlandiya'yı aldık. Irish Free State benim. Bavyera falan beklesin şimdilik. Kardeşim yürü git. Benim asabımı bozma. Meksika sen benden toprak isteyecek bir e, adam değilsin Meksika. Gelirim. New Mexico'yu başına yıkarım Meksika, tamam mı? Ayağını denk al. Gelirim o New Mexico'yu başına yıkarım çocuğum. Gelirim o New Mexico'yu gerçekten başını yıkarım. Ben take all states atacağım abi herkese. Onu bunu anlamam. Ben herkese take all states atacağım abi. Hatta üzerine abi Navy'lere de take all atıyoruz. Navy'lere de take all atıyoruz abi.
Navy'leri de take all atıyorum. Benim daha çok puanım var. İstersem gelirim Amerika'yı bile annexlerim bu masa. Öyle bir masa ki arkadaşlar, masa biziz direkt. O kadar puanım var ki abi. Evet, her yeri alıyorum. Puppetlayabileceğim birileri var mı? Yok. Jamaika'da falan İngiltere puppetlamam abi ben. Bütün dünyayı aldım. Bütün donanmaları aldım. İşin kötü yanı İngiliz kolonileri hepsi hayatta şu anda. Ve ben onlarla savaşta değilim çok şükür. Tamam, İngiliz kolonilerle gerçekten uğraşmak istemezdim. Oo, beyler beyler. Fena toprak aldık ama. Fena toprak aldık. Nerede o Focus? Turan Empire. Çok şükür. Zamanı geldi artık Turan Empire gitme zamanı. Of. Ne fetihler ne fetihler beyler. Ne fetihler ne fetihler gerçekten. Gerçekten var ya, ne fetihler ne fetihler ya. Deli gibi fetih attık abi. Deli gibi fetih attık gerçekten. Deli gibi fetih attık ya. Mehmet Paşam sen de buraya gel. Fahrettin Paşam sen de buraya gel. Orduları Belarus Ukrayna civarında dinlendirin paşam. Artık hak etti ordular dinlenmeyi. Ordular bir güzel dinlenmeyi hak etti. Ordular gerçekten bir güzel dinlenmeyi hak etti abi. Artık biz de bu seriyi bitirmeyi hak ettik. Oh. Çilemin nasıl çalınır da hiç uğraşılmaz arkadaşlar ya. Azıcık bir sarardı belki de hiç uğraşılmaz onunla şimdi. Bu ne lan? Five day left diyor her şeye. Divide me white yok kardeşim. Divide me white yok. Evet. Enver tahtına oturdu ve geleceğe bakıyor dedik arkadaşlar. Abdülmecid'i yolladık. Yeni kral benim kardeşim. Turan İmparatorluğu kuruldu. Evet. Welcome dedik. Valiant Enver Paşa dedik. İngilizcemiz yetmedi buna. G G. Evet. Şapkalar Turan'ın büyük kralı için kaldırılıyor dostlarım. Yeni, yeni Turan'ın büyük kralı Enver Paşa dedik. Hayırlı olsun. Bu serimiz böyle bitti arkadaşlar. Sıradaki serimiz ne olsun? Ee, yorumlarınızı can kulağıyla bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ee, haydi görüşmek üzere. Bay bay.